Gaza alınmış gazoz gibi bizim ligimiz. Kalite var mı? Yok. Galatasaray yönetimi ve teknik adamları Türkiye'deki insanları aptal zannettiler. Bu ne biliyor musun? Bomba Galatasaray'ın elinde patladı. Mourinho geldikten sonra Galatasaray'da bir Fener çekingenliği başladı. Doğru bir hakem penaltıyı böyle verir bak. Cart diye verir. Mı varsa vermeyecek. Sahtekarlığı kolay yapıp kolay satıldıkları için bazı insanlar herkesi kendileri gibi biliyorlar. Yapmayın. Mourinho ne oldu? Niye özür dilemiyorsun? Özür dilesene Eyüp'ten. Fener Amrabat diye bir oyuncu aldı ya. Bu sene şampiyon olurlarsa onun payı çok büyük olacak.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Şampiyonluk yarışı tam olarak iki takıma kalmış durumda. Galatasaray bu hafta puan kaybetti. Fenerbahçe kazandı. Puan farkı 3'e indi. Nasıl değerlendiriyorsunuz zirvedeki yarışı?
Ya keşke 3-4 takım daha olsaydı. Ama geçen sene de iki takım, bu sene de iki takım. Gaza alınmış gazoz gibi bizim ligimiz. Pek havası yok. İki takım götürüyorlar. Arada büyük fark var yani. Yukarıdakiler aşağıdakiler. Kalite var mı? Yok. Suni bir heyecan var. Saçma sapan beyanatlar var. Ya akıl almaz beyanatlar var. Yani Türkiye'deki insanları aptal zannediyorlar iki takım da. Olacak şey değil. Sağdan sola bakıyorum, soldan sağa bakıyorum. Mesela Galatasaray maçına baktım. İşte bu hakem bir daha buraya gelemez dedi Okan.
Oğuzhan Çakır.
Kamuoyunda oldu. Federasyon başkanı bakarız dedi. Gider mi gitmez mi görürüz dedi filan derken verildi çocuk. Baskı oldu. Çocuk kötü de maçı idare etmedi. Çocuğun yaptığı en büyük hata Galatasaraylı stoperi atmaması oldu.
Sanchez'i.
3 defa atılması lazımdı. Atmadı. Ama Galatasaray yönetimi ve teknik adamları inanılmaz şekilde maçtan evvelki beyanatlarıyla maçtan sonraki beyanatlarında Türkiye'deki insanlar aptal zannettiler. Aklı başında Galatasaraylılar onlar gibi düşünmüyor. Arkadaşlarım var. Yapmasınlar diyorlar. Antipatik geliyorlar hocam. Galatasaray'ı tutanların bir kısmına sempatik gelebilir verdikleri beyanatlar. Ama diğer taraflara antipatik geliyorlar. Yani Galatasaray'a ters bakmaya başladı Galatasaray'ı tutmayanlar. Yanlış bir iş yapıyorlar. Yanlış yolda gidiyorlar. Büyüdükçe küçüleceksin. Öyle beyanatlar veriyorlar ki işte biz büyüyüz, biz böyleyiz, biz böyle yaparız filan. Millet de diyor ki yapamazsınız da yapamazsınız diyorlar yani. O hale geldi iş. Farkında değiller. Yani Galatasaraylı olmayanların ve Galatasaray olan bir kısmı da dahil çok karşı gelen var. Gittikleri yol yanlış yönetimin. Kimseyi aptal yerine koymasınlar. Karşılarına çok adam alıyorlar, almasınlar. Yani o kadar çok adam alıyorlar ki yeter artık diyen çok var.
Maç sonunda Okan Hoca'nın tepkileri, maç bittiği anda taraftarı, seyirciyi alevlendirip hakeme protesto yapılması, hakeme tepkisi, Eyüpspor'a tepkisi.
Okan Hoca'nın açıklamaları oldu. Sonra Dursun Özbek'in açıklamaları oldu.
Olacak şey değil. Hiçbirisini tasvip etmiyorum. Ne oldu? Acun çıktı, dalga geçti. Gülerek gülerek. Ya yapmayın bunu. İki taraf da yapmasın. Bak Mourinho çok antipatik geldi bir ara, uyanık, şimdi döndü. İşte o antrenör iyi, bu antrenör çok iyi, o antrenör iyi gidiyor filan. Döndü. Sempatik hareketi var, gitti Selçuk'la konuştular filan.
Selçuk'a
Türkiye'deki futboldan biz de memnun değiliz. Hakemlerden biz de memnun değiliz ama bunlar bir anda düzelmez. Ama düzelmeye karar vereceksiniz. Şimdi orada şuraya gelelim hocam. Hangi kulüpler hakemlere operasyon başladığında karşı geliyorlar? Galatasaray, Başakşehir, Konya, Gaziantep, Kayseri. Ne dersin? Niye? Gülüyorsun. Diğerleri öyle değil. Bunlar karşı geliyorlar. Niye abi? Operasyon yapılsın, genç hakemler gelsin, düzgün hakemler gelsin. Öyle bir anda düzelmez hakemlik alemi. Acemi olacaklar ama sahtekar olmayacaklar. Gördüklerini çalacaklar, görmediklerini çalmayacaklar. Cesaretli olacaklar. Sahibinin hakemi olmayacaklar. Çünkü ben bir hakemi torpillen getirirsem ondan isterim. Öyle bir yerde isterim ki hayır diyemezsin. Oraya ben getirdim çünkü seni. Türkiye'de yıllarca bunu yaptınız ya. Yapmayın. Artık yavaş yavaş dillenmeye başladı bu iş hocam. Bu işler böyle başlar, onu söyleyeyim. Bazılarını susturamazsınız. Yapıydı mapıydı filan hikayeler. Çünkü temizlenecekler. Ne zaman temizlik başladı? Trabzon'un buraya girmesine şaşırdım. Trabzon'un buraya girmemesi lazım. O yapıya girmemesi lazım, öyle diyeyim o zaman. Yapıysa. Ya ben bakıyorum da Trabzon'da aldığı futbolculara bakıyorum, hepsi çöp.
gibi bir algı.
Kendileri söylüyorlar çöp. Kaç senedir alıyorlar, hep çöp. Hangi topçu oynatabildiler? Birkaç tane topçu oynatıyorlar. Bırakın o işleri ya. Önce iyi top oynayın. Bak Galatasaray takımı berabere kaldı ama çok gol pozisyonuna girdi. Kaç tane gol kaçırdı.
Berke özel bir performans gösterdi kadın.
O iyi oynadı filan. Ama bunun hakkını veriyorsun. Diyorsun ki Galatasaray, bugünkü Fener'e bakıyorum. Dünkü Galatasaray'ın yarısı bile değil. Ama Galatasaray antipatik geldi geçen hafta. Bu olaylardan dolayı. Ya hakeme laf etme. Kendi futbolcuna laf et. 2 metreden topu içeriye sokamayan santraforuna laf et. Icardi'yi çok ararsınız. Icardi onların yarısını gol yapardı. Ama yani bazı şeyleri ilahlaştırıyoruz, bazılarını öldürüyoruz. Maalesef öyleyiz hocam. Şimdi işte Allah bu ya yani. Öyle bir olay oldu ki bu hakemin o maça verilmesi, o Okan dedi ya bir daha gelemez filan diye.
Sonra Trabzonspor Fenerbahçe maçı.
Evet verdiler. Şimdi çocuk maçın içinde büyük bir hata yaptı. Neydi hatası? Sanchez'e atmadı iki defa. Bu ne biliyor musun? Bomba Galatasaray'ın elinde patladı. Bütün kamuoyu Sanchez'in atılmasında birleştiler. Ama hakem atmayınca Galatasaray'ın bağırması, hangi aydayız biz?
Aralık.
3 ay var Mart'a. Kediler dama çıkar ya, Mart kedisi. Bağırırlar miyaya. Onun gibi oldu. Yapmayın. Antipatik geliyorsunuz abi. Hala aynı işi yapıyorsunuz. Milleti Fener'in kucağına atıyorsunuz. Tarafsız grubu milletin kucağına atıyorsunuz. Ya yeter Galatasaray diyen o kadar çok var ki. 5 sene şampiyon olmuşsun. 10 senede her sene olacak hali yok. Demek ki hakem, her sene hakemlerden şikayetçisin. 5 sene nasıl şampiyon oldun abi? Her sene hakemlerden şikayetçiysen.
Son 2 senenin şampiyonu.
Hakem atmadı, o kadar gol kaçırdın. Hakem atsaydı ne olurdun en iyi oyuncunu? Bir de haftaya da oynamayacaktı oyuncun.
Sivas maçı.
Sivas maçında. Sana en lazım olan maçta oynamayacaktı. Çünkü onun olmaması Galatasaray için büyük dezavantaj. Olmuyor be.
Abdülkerim de sakatlandı.
Olmuyor. Antipatik gelmeye başladılar. Ben karşıdan bakan bir adamım, söylüyorum. Bu şunu gösteriyor. Onu da söyleyeyim. Bu sene enteresandır. Mourinho geldikten sonra Galatasaray'da bir Fener çekingenliği başladı. Ya çekiliyorlar Fener'den. Yaklaşmasını istemiyorlar. Arayı açalım diyorlar. Ama bu tarz bir panik yaparlarsa bu takıma da sirayet eder. Senin takımın iyi takım ya. Sen çık topunu oyna yenersin. Fener'e göre de daha genç bir takım herhalde baksan. Ama sen bunları yapıyorsan bu şuna delalettir. Ben Fener'den korkuyorum. Ben Fener'den çekiniyorum. Karşıdan o görüntüye getiriyorsun insanları. Oynasın abi, Fener'den sana ne ya? Sen kendi işine bak. Yenseydin 10 tane gol kaçırdın. Neredeyse. Yen, geç git, gül. Fener'e bak ya, öyle mi kardeş de git. Ama sen hala beyanat veriyorsun. Yani neredeyse haklı olsan haksız olacaksın. Ki haksızsın.
Sanchez atılmadı.
Sanchez olayında haksızsın. Ve hakem için bence büyük bir şans oldu o, biliyor musun? Sanchez'e atmaması hakem için büyük şans oldu bence. Çok enteresan bu ha. İstemiyordun adamı. Adam kötü de maç yönetmedi. Sanchez de atmadı. Galatasaray yönetimi bomba elinde patladı. Millete jiklet verdin. Başta Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe şimdi bu jikleti hep çiğneyecek, çiğneyecek, bir de balon gibi patlatacak. Görürsün.
Hocam bir kısa bir bölümümüz olsun programda. Haftanın tartışılan pozisyonları. Sanchez kırmızı kart mı?
Evet. Banko.
Osimhen penaltı mı?
Hayır.
Eyüpspor'un penaltı beklentisi. Mertens'in sıyırdığı pozisyon.
Yok.
Siz şey diyorsunuz ya, penaltı gibi penaltı.
Penaltı gibi penaltı yani. Hocam zaten hakem penaltıyı bak.
Sarı kart gördü oyuncu.
Doğru bir hakem penaltıyı böyle verir bak. Cart diye verir. Mı varsa vermeyeceksin. Penaltı mı vermeyeceksin. Sarı mı vermeyeceksin. Kırmızı mı vermeyeceksin. Kendin zaten mı dersen verme. Zaten ötekini veriyorsun, cart diye veriyorsun. Cart diye kartı çıkarıyorsun.
Antep'in penaltı pozisyonu beklediği Osayi'nin el mi tartışması.
Ceza alanı içindeyse penaltı.
Ama göremedim.
Ama bilemiyorum abi, onu nasıl çözerler bilmiyorum. Onu bir tek yardımcı hakem görür biliyor musun? Hattan bakıyor ya ki o pozisyonda tam çizgiye geldi. Yani Bayrak direğini şöyle hani sünnet yaparsın da ucu yere düşer ya. Tam oraya koyduğun zaman görürsün. İki direk ve top. Top dışarıda mı direkte mi? Direkteyse penaltı. Direkleri terk etmişse, çünkü çizginin eniyle direklerin eni aynıdır. Çıkıyorsa dışarıda ama çıkmıyorsa, temas varsa içerideyse penaltı.
Antep'in yine bir beklediği Becao top hücuma çık.
O hiç gözükmüyor. Bu tuhaf bir şey o yani. Ben onu çözemedim. Top çıkmış gidiyor filan. Hani öyle bir şey ki çarpışıyorlar mı, itişiyorlar mı belli değil. Ha şu var. Top rakip kalede oynanır. Ceza alanı içinde herife yumruk atar. O penaltı tabii yani. Varsa öyle bir şey ama öyle bir görüntüyü çözemedim ben. O kadar uzaktan çekimler maalesef yine çok kötü hocam.
Bir de Immobile'nin penaltı beklediği pozisyon.
O tam felaket. O tam zavallı işi. Ama onlar da alışmışlar artık Türkiye'ye be babalar. Nasıl böyle ayak şeye geliyor, böyle alçıya geliyor. Yapmayın ya. Bir gün bir hakem çıkar mı acaba böyle? Böyle tak sarı kart. Gösterir mi kendini adana? İnşallah çıkar bir gün bir hakem.
Teşekkür ederiz hocam. Haftanın tartışılan pozisyonları da böylece değerlendirmiş olduk. Galatasaray Eyüpspor. Bütün hafta boyunca Arda Turan Eyüpspor üzerinden yorum yapıldı. İşte sadece Galatasaray yazıyor Arda Turan'ın biosunda. Eyüpspor maçı önceki hafta 3 tane sarı kart var cezalı. Galatasaray kazanır yorumları yapılıyordu ama Eyüpspor sahadaki mücadelesiyle Galatasaray'dan puanı aldı. Nasıl değerlendirirsiniz?
Hocam tamam kaleci iyi top oynadı da Eyüpspor takımı iyi mücadele ettiler Galatasaray'la, yani onu söyleyeyim. Mağlup da olabilirdi Eyüp. Ama yine tebrik ederdim ben çünkü sonuna kadar mücadele ettiler. Bir puan aldılar. 3 puan da alabilirlerdi son dakikalarda filan ama iyi mücadele ettiler. Hocam şunu düşünmüyor insanlar ya. Hiçbir teknik adam gelip de bir takıma bu maçı vereceksiniz, bilmem ne yapacaksınız filan diyemez ya. Yarın o topçular başka takımlara gidecekler. Orada isyan çıkar. Ama bunu insanlar düşünemiyor. Zannediyorlar ki öyle. Bazı insanlar herkesi kendileri gibi zannediyorlar. Bazı insanlar. Sahtekarlığı kolay yapıp kolay satıldıkları için bazı insanlar herkesi kendileri gibi biliyorlar. Yapmayın. Yapmayın. O kadar kolay satın alamazsın. Olmaz o iş. Aferin Arda'ya. Takımını da iyi idare etti. Hatta sonunda verdiği beyanat da iyi. Futbolcumu yedirmem dedi. O da güzel.
Hatta Okan Hoca'nın açıklamasına da biraz tepki gösterdi.
Evet. Okan'ı bazı konularda tutmamaya başladım. Sen onu boş ver ya. Bugün bizim arkadaşlara, ekoldeki arkadaşlara şeyi çıkarttım. Avrupa'daki takımların mali değerlerini. Hocam Galatasaray ilk başta 4. takım mali değerde.
UEFA'da öyle hocam. UEFA Avrupa Ligi'nde öyle.
Sen nerede oynuyorsun? Young Boys'a elendin Okan.
Young Boys'ta şu an 0 puanda.
Young Boys'a elendin. Young Boys'a gelen 3, giden 5, gitmeyen 6 çekiyor. Yazık, sen ne anlatıyorsun Okan? Bu kadar para harcanmış bir takımın orada oynamaması lazım. Şampiyonlar Ligi'nde olması lazım hocam. Aldatmayın beni.
O kadar basit. İlk onda Fenerbahçe yok mesela. Beşiktaş zaten yok. Beşiktaş'ı bakıyorum bakıyorum göremiyorum.
Beşiktaş'a birazdan geleceğiz hocam. Genel olarak algı ile ilgili, yani Arda Turan'la ilgili var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Vallahi iyi gidiyor. Takımını iyi oynatıyor. Fizik olarak da bayağı iyi hazırlamış. Zaten 6-7 futbolcusu yoktu. Yalnız orada bir dakika, orada Mourinho'nun da bir haltı var. Bir hafta evvel ne o ya Galatasaray'la oynayacak takımların futbolcuları sarı kart görüyor filan dedi.
Diyordu.
Mourinho ne oldu? Niye özür dilemiyorsun? Özür dilesene Eyüp'ten. Onu konuşuyorsan özür dileyeceksin.
Belki şey olur mu hocam? Bugün dedi ya Arda Turan da Türkiye'nin iyi teknik direktörlerinden.
Olabilir. Orada biraz yıkama yağlamaya girmiş olabilir. Yapma. Yapma. Burası Türkiye. Burada futbolun iyi olmadığını zaten biliyoruz. Senin söylemene gerek yok. Burada bazı şeylerin şartlı olduğunu zaten biliyoruz. Ama ben seyredemedim o maçtaki sarı kartları. Birkaç kişiye sordum, doğru diyorlar. Eyüpspor'un yöneticisi Beyaz TV'ye bağlandı, seyrettim. Onları bir seyredin bakalım, sarı kart mı dedi, onu da bilmiyorum.
Ama Eyüpspor her şeye cevap verdi hocam yani. Aldı puanı.
Evet ve belki de şampiyonluğa tesir edecek bir puan aldı Galatasaray'da.
Tabii Fenerbahçe'yi motive etti. Hocam Osimhen'in performansı çok mücadele etti ama o skor tabelasına yansıyamadı.
Vuruşlar da iyi değildi. Icardi'nin o tilki gibi girişi, topa dokunuşları falan müthiş abi.
Arıyor değil mi Galatasaray?
Ararsın abi, Icardi farklı bir oyuncu. Ama tabii öbür tarafları da çok farklı olunca <laughs> yazık ama ya, üzüldüm ya. O tip futbolcuyu ben sahada görmek isterim.
Muhtemelen hocam Icardi sahada olsaydı Galatasaray Eyüpspor maçını kazanır.
Kesin götürürdü maçı. %100 diyorum yani. Bir işin %100'ü yoktur ama olsaydı farklı ol yani.
Bir tanesini de yapıştırmıştı hocam.
Farklı olurdu, onu söyleyeyim. Ya kendi atardı ya attırırdı. Yanındakilere de attırıyor çünkü. Bir de Icardi'nin o şeyi var. Çok zeki bir adam.
Çok özel bir oyuncu.
Çok farklı bir oyuncu hocam. Yani hakikaten çok farklı bir oyuncu.
Osimhen tamam fiziken çok acayip bir şey ama işin bitiricilik kısmına girdiğinde de Icardi bambaşka bir şey.
Bir de ikili anlaşıyorlardı. Millet zannetti ki ilk başta işte çift santrfor. Ya çift santrfor oynamıyorlardı onlar arkadaş ya.
Mertens'in yeni.
Osimhen ileride, Icardi bir arkada oynuyordu.
Evet.
Ya köprü vazifesi görüyor ama insanlar tuttum işte çift santrfor bilmem ne, yok üçlü defans. Üçlü defans oynattığı zaman ortadaki beşliğe dikkat edeceksin.
Galatasaray bu sene daha çok gol yiyor hocam.
Şeyin yediği golü görmedin mi? İkinci golü Galatasaray'ın. Top sağdan sola ortalandığında Barış nerede?
Üstten bakıyor topa.
Sonra aklı başına geldi ama iş bitmişti. Yani o iş o kadar kolay değil 3-5-2. Yugoslavlar öyle der. 3-5-2, 3-5-2. 3-5-2 derler. 3-5-2 işi kolay değil.
Hocam Fenerbahçe Gaziantep. Fenerbahçe kazandı. Farkı 3'e indirdi. Maçın başında Fenerbahçe öne geçti. Sonra Gaziantep beraberliği yakaladı ama ikinci yarıda baskıda Fenerbahçe golleri buldu.
Hocam Fener Amrabat diye bir oyuncu aldı ya. Bu sene şampiyon olurlarsa onun payı çok büyük olacak.
Yılın transferi diyorsunuz.
Müthiş, müthiş oynuyor. Sahanın içinde bakıyorum adama, radar aleti gibi böyle, radar aleti gibi. Kafa hep böyle adamın. Atıyor, alıyor, veriyor, yürüyor, alıyor. Radar ya. Müthiş, müthiş oynuyor. Yani Fenerbahçe mesela o maçta, bu maçta Amrabat'tan evvel, Amrabat'tan sonrayı oynadı. Oyunu yavaşlatıyor, oyunu hızlandırıyor. Hocam bak, istediğin kadar hızlı koş. Şimdi Osimhen hızlı koşuyor değil mi? Hocam futbolcu istediği kadar hızlı koşsun. Dünyada toptan hızlı hiçbir şey yok. Topu hızlı koşturacaksın hocam. Ah bak şimdi nereden nereye aklıma geldi ya. Monaco'ya gittik maça. Galatasaray şey maçı, Real Madrid maçı. Süper Kupa. Sakıp abiyle beraberiz. Maçı seyrediyoruz. Hatta Sakıp abi dedi ki Erman dedi maçtan evvel ne diyeceğim? Ona antrenman yaptırdım. Maçtan sonra da söyledim. Fakat maç bitti hemen. Bana dedi ki ya Erman'cığım dedi ya. Buyur abi dedim. Ya dedi biz yendik ama dedi. Ya top dedi onlar da daha hızlı gidiyor. Biz de yavaş gidiyor dedi ya. Ya bak Sakıp Sabancı. Sakıp Sabancı oyuncu Sakıp Sabancı. Ben dedi toptan fazla anlamam dedi. Ama dedi dikkat ettim dedi. Bizde dedi top ağır gidiyor dedi bizim takımda. Onlar da çok hızlı gidiyor dedi. Maçın özeti ama Galatasaray kazandı. Ama maalesef gerçek. Avrupa'da top da hızlı gidiyor, oyun da hızlı gidiyor.
Hakemler de ona göre oynatıyor.
Tabii ona göre oynatıyorlar.
Hocam Dzeko'nun golü çok güzel gol attı.
Hakem gol atar mı?
Yeri geldi mi atar.
Hakem attı o golü. Neden? Biliyorsun değil mi?
Avantajı çok güzel oynadı.
Avantajı oynattı. Avantaj dedi. 30 metre top, ayak içi. Faul verse bitti, o gol olmayacak. İşte hakemlik orada başlıyor, orada bitiyor. Çok güzel bir gol. Ama yaratan hakem faul verse ne olur?
Kimse bir şey demez.
O gol olmayacak. Hep onu diyorum hakemlere. Bir bekleyin lan, bir sabredin. Ananızdan 6 ayda mı çıktınız?
Hatay Beşiktaş maçında da orada faul var. Gördü hakem. Beşiktaş'ın son dakikadaki gol. Ama bekledi. Gol oldu. Ondan sonra çaldı düdüğünü. Niye, ne yaptı?
Evet.
VAR'ın önünü kesmedi. Doğru uyguladı kuralı. Onun gibi aslında. Bunun fauldür kesin.
Fauldü doğru. Hocam bazen çok iyi işler yapıyorlar, bazen yalnız sakat işler yapanların çoğu kaşarlılar şu anda hala.
Evet. Onları da bir halledebilsek hocam.
Bak bir de altını çiziyorum. Şu anda kaşarlılar, ya sakat işleri yapanların çoğu kaşarlılar. Hocam ama sabretmemiz lazım. Ama bazı gruplar sabredemiyorlar. Çünkü o kaşarlılarla herhalde onların çay may içtikleri var herhalde veya yemek yedikleri, sohbet ettikleri öyle diyeyim. Sütlaç mütlaç muhallebi yiyorlar herhalde. Veya yemişler geçmişte. O sütlaçlar çok keyifli olmuş. Onun için tekrar sütlaç yesinler falan istiyorlar herhalde.
Hocam bir de Oğuz Aydın'ı soracağım. Fenerbahçe'de.
Onu da beğeniyorum. Eksikleri var ama Çok iyi şeyleri de var yani. İyi yanları da var. Yalnız şu dikkatimi çekti. Fenerbahçe'nin yedek kulübesi bayağı iyi oldu bu hoca. Şöyle bir baktım.
Şu an en kalabalık, en etkili yedek kulübesi Fenerbahçe'de.
Fener'de yani Galatasaray'dan iyi.
Değil.
O avantaj sana söyleyeyim. Yani Mourinho şey yaptı, biraz eşitlik sağladı herkese. Giren çıkan olayına.
Mourinho biraz hocam Trabzonspor maçı sonrası daha mı ciddiye aldı Türkiye'yi? Kıyafeti, davranışları, rakip takım hocalarına davranışı, böyle bir kadroyu yapısı, forma adaleti.
Bakmıştır artık ya. Türkiye'ye yavaş yavaş öğrenmiştir artık adam. Cin gibi ya. Kaçın kurrası derler bize, biliyorsun değil mi?
Evet.
Kaçın kurrası. Birkaç benzetme daha yaparım da olmaz.
<laughs> Daha bir farklı bir Mourinho izliyoruz sanki ilk haftalara göre.
Evet. Göreceğiz tabii takımı oynattığı oyun bilmem ne. Cenk'i alıyordu. Gol olunca defansı aldı.
Evet.
Cenk'i alıp duvarı yıkacaktı. Gol olunca Mert'i aldı, Cenk'i oturtturdu. Orada hemen bir değişikliği değiştirdi.
Hemen değiştirdi. Forma adaletini sanki daha iyi sağlıyor gibi.
Şeye biraz az verdi gibi bize geldi ama kahveciye biraz daha lazım mıydı ama kahveci de bazen hakikaten iyi işler yapıyor, bazen de çok sakat işler yapıyor.
Bugün mesela 11'deki şansını iyi değerlendiremedi.
Hocam kahvecinin bir olayı var. Her şeyi çok iyi yapayım diyor. Ya öyle bir top atayım ki diyor gol pası olsun. Öyle bir şey yapayım ki gol atayım diyor. Olmaz. Olmadı ver. Ver bir pozisyon değişsin. Ver git ikinci pozisyon olsun. Onu yapmıyor. Tahmin ediyorum Mourinho da ondan sinirleniyor. Ya fazla ayakta tuttuğu zaman göbeğe giriyorsun. Mesela Galatasaray maçında da Osimhen 2-3 defa offside'a düştü. Beraber seyrettiğim arkadaşlar dedi ki ya bu Osimhen de offside'a çok düşüyor. Hayır. O tarz futbolcuya, çabuk ve süratli oyuncuya zamanında top atacaksın. Ve Osimhen bekliyor. Hatta Osimhen bir iki tane yana koşup sonra koşuyor. Çünkü yana koşup da sonra düz koştuğun zaman süratli gidersin.
Doğru.
İlk çıkışta süratli olmaz. Ama 2-3 adım enlemesine atıp çıkarsan defansı çabuk bayıltırsın. Onu yapıyor ama Galatasaray orta sahasından zamanında top çıkmıyor, onu söyleyeyim. Yani orada ofsayta düşmesi Osimhen'den değil. Topun zamanında atılmamasından.
Ona da çok fazla tepki gösteriyor Osimhen. Böyle takım arkadaşlarına daha hızlı olun diyor.
Evet. Evet. Çünkü o tip adamı iyi kullan abi, öyle meziyetli olan adamı. Çünkü depar attı mı 2 metre geçiyor, 3 metre.
Hemen geçiyor.
Yani ona da zamanında top at. Mertens'in yapması lazım. O yapamadı. Onu yapamıyor. Onu yapması lazım. O topları atması lazım.
Hocam Hatay Beşiktaş maçın çok belki çok konuşulacak bir şeyi yok ama
Ben ilk yarıyı iki takımın maçını yan yana seyrettim. İkinci yarı ben Fenerbahçe maçına gittim. Yan odaya. İki maçı bizim Onur'a bıraktım. Beşiktaş'ı ikinci yarı seyretmedim. Kusura bakmasın Beşiktaş. Bundan sonra da tek maç olursa seyrederim. İki maç olursa seyretmem.
Beşiktaş'ta maçtan çok zaten konuşulacak şeyler daha fazla bence sahadaki durumdan.
Hasan Arat'ın bir basın toplantısı. Sonra önce Futbol AŞ'yi bıraktı. Sonra başkanlığı bıraktı. Hüseyin Yücel'e kaldı. Samet Aybaba'nın açıklamaları. Friedel, Sergen Yalçın. Sergen Yalçın kabul etmedi. Beşiktaş'ta neler oluyor hocam?
Beşiktaş'ta uzun yıllardır akıl almaz işler oluyor. Tabii Beşiktaş buraya gelirken bir günde gelmedi hocam. Yani çok sancı çekerek geldi. Başkan iyi çıktı, iyi yürüdü, kötü bitti. Film çok iyi başladı. Filmin sonu kötü bitti. İyi değil.
Çok büyük hayal kırıklığı.
İyi değil. Ama hem onun hem de şu andaki başkanın konuşmaları lazım. O giderken çok az konuştu. Vatan, millet, cumhuriyet dedi. Gelen hiç konuşmadı. Bekliyorum yani. Beşiktaş camiası da bekliyor. Samet bağlandı bize. Epey açıklama yaptı.
Onu da soracaktım. Samet Aybaba ile konuştunuz. Hakkını helal etmiyor. Hakkımı helal etmiyorum dedi Samet Aybaba.
Hepsine mi dedim? Hepsine dedi. Hüseyin Bey de var mı dedim. O da bir şey demedi. Yalnız orada birine gıcık. Ne onun adı?
Kaan Şakul.
Ona gıcık. Hatta sordum. O giderse gelir misin dedim. Olabilir dedi.
Ama o Samet Hoca da bütün futbolculara çok salladı.
Hocam Demirel'in bir lafı vardır biliyorsun değil mi?
Dün dün bugün bugün.
Dün dündür, bugün bugündür, hayırlı işler.
Ama futbolcular onu unutmaz hocam bence. Yani Samet Aybaba'nın
Hocam Beşiktaş'ta çok topçunun kalacağını zannetmiyorum. Beşiktaş hiç dışarıda teknik adam falan aramasın abi. O kendi çocuğuyla devam etsin.
Serdar Topraktepe.
Serdar Toprak. Çoğundan iyi. Karşıdan gördüğüm kadarıyla.
Çok büyük hayal kırıklığı diyebilir miyiz Hasan Arat için?
Müthiş.
Büyük bir beklentiyle geldi.
Müthiş. Ama Beşiktaş takımı bu kaosun içine girdi de Beşiktaş bir sene feda. Hocam 5-6 sene sürebilir bu sefer o feda.
Sanki hocam lig bayağı uzun süre Galatasaray <laughs> Fenerbahçe yarışıyla devam eder gibi.
Değil mi? Onların durumu da çok iyi değil ha maddi olarak. Hani Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde falan olsalar da olurdu da biraz kurtarabilirlerdi. Orada da değiller hocam. Orada para Şampiyonlar Ligi'nde var. Diğer tarafta fazla para yok. Yani o paralar nasıl çıkacak? Herkese durum aynı.
Sergen Yalçın'ın kabul etmemesine ne diyorsunuz hocam?
Hocam Sergen akıllı bir adam. Sergen şimdi nasıl kabul etsin? Yani 40 milyon dolar, 40 milyon euro mu 50 milyon euro mu lazım diyorlar. O para yok. Futbolcuyu ödeyemeyeceksin.
80 milyon TL ışıklara harcandı.
Çatıyı da yaptılar. Vallahi bilmiyorum hocam. İşte bunları Hasan Arat'ın açıklaması lazım. Veya Hasan Arat'ın basın toplantısı yapıp sorulara cevap vermesi lazım. Ama Hasan Arat'ın son 3-4 aydır tehdit bazı yerlerden tehdit edildiğini de öğrendim.
Açıklasaydı hocam.
Açıklaması lazım da açıklayabiliyor mu? Yoksa açıklayamayacağı tehditler mi? Onu da bilemiyorum.
Yani şu anki gidişatıyla hocam bir daha Beşiktaş...
Ama yakın çevresi bunu biliyor. Onu söyleyeyim.
Yani şu anki gidişatıyla bir daha Beşiktaş'ta söz sahibi olacak, bir daha Beşiktaş'ta adı anılacak konumda ayrılmadı yani.
Yok. Değil. Evet. Bırakıp kaçtı. Yalnız ona bir de suikast yaptılar tabii. Dörtlü bir suikast yaptılar. Ben onu şöyle söyledim. Hatta Dördü toplanmışlar 27'sinde gece 11.30-12'de. Samet de gitti diye duydum. Bu gece Samet'le konuştuğumda hayır ben gitmedim dedi. Sonradan bir telefon görüşmesi yaptım yayından sonra. Evet, Samet gitmemiş oraya, o toplantıya, ama o toplantıdan sonra başkanla konuşmuş birebir. Onu da duydum. Ya o kadar çok haber var ki hocam. Yani kirlileri çıkarıp temizleri tutmamız lazım.
Komisyonlara...
Ben de biraz dikkat etmem lazım o işe ki mümkün olduğu kadar dikkat ediyorum ama.
Peki sizce Samet Aybaba her şeyi açıkladı mı?
Hayır.
İşin kötü tarafı da o zaten.
Mesela önce hiç almadım dedi para. Sonra aldığı çıktı. Ki alabilir de, gayet normaldir. Yabancıların o kadar aldığı yerde. 500 bin lira aylık alıyorum dedi. Önce ilk 2 ay almamış kendi söylediği televizyonda. Sonra almış. Sonra da prim almış. Yani işte 1.700'e mi? Yok 1.300 küsura mı ne gelmiş aylığı filan. Hatta o biraz afaki tabii. Şu en son söyleyeceğim. O paranın, o 1.300'ün bir kısmından da Feyyaz'a verdiği söyleniyor. Feyyaz'a bir de başkanın ayrıca ücret verdiği söyleniyor. O da doğal çünkü Feyyaz teknik direktörlük vasfı olan bir adam. Yapmıyordu, televizyonlara çıkıyordu. Yönetici olunca oradan para almıyor. O zaman da onun hakkını da vermek lazım derim ben. Profesyonel olarak. Çok da anormal değil.
Hocam ağzınıza sağlık.
Dertler fazla hocam.
Çok hocam. Hocam bu hafta bir videonuz denk geldim. Onu da sormuş olayım. Fatih Hoca ile çok eski bir videonuz. Fatih Terim milli takımı çalıştırırken Fatih Hoca ile böyle bir üzerinizde şeyler var. Fatih Hoca'ya da sataşıyorsunuz. Hatta diyorsunuz ki ya hocam lige dönün sizi özledik gibisinden.
He.
Fatih Terim'i özledim hocam Türk futbolu. <laughs>
Ya Fatih renkli adam abi, her zaman olsun ya. Öyle veya böyle olsun Fatih renkli adamdır. Esprilidir, kafası iyi çalışır. Arada çarpışırız. Aramızda bayağı bir şeyler oldu artı eksi. Ama ben işimi yapıyorum, o işini yapıyor. Tabii orası öyle. Kimse... Yani arkadaşımız. Biz Fatih'le Ümit Milli takımında beraber oynadık. Oradan da bir arkadaşlığımız var.
Çok eski bir tanıdık.
Eskiden hocam. Milattan önce.
<laughs> Ağzınıza sağlık hocam.
Sağ ol hocam.
Teşekkür ederiz.